Yeşim Hanım, programıma tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Işın Hanım. Çok sağ olun.
Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler.
Evet.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün dijital oyunlardan söz edeceğiz. E, dijital oyunlardan çocukları nasıl korumalıyız?
E, dijital oyunlar için bizim birkaç kriterimiz olmalı aslında. Eğer kriterlere uyan oyunları tercih edersek çocuklar için bir sıkıntı oluşturmayacaktır.
Evet.
Hem de çocukların da, e, eğleneceği seçenekler olacaktır. Bunların en başında gelen kriter yaş sınırına uyması. E, yaş sınırını doldurduğu an o kategoriyi oynayabilmeli. Mesela on iki yaş ve üzeri olan bir oyunu on bir buçuk yaşındaki bir çocuk oynamamalı. Bu noktada net sınırımızı koymalıyız. Çünkü bunlar uzmanlar tarafından belirleniyor ve oyun birçok yönüyle değerlendiriliyor ve, e, yaş sınırı bu şekilde karar veriliyor. Diğeri korku ve şiddet öğesi barındırmaması. Ee, çocuklar çoğu zaman korkmadıklarını iddia ediyorlar ama sonrasında karanlıkta duramamaya, tuvalete tek gidememeye başlıyorlar ve etkisini, e, farklı alanda gördükleri için direkt, e, şey zannediyorlar, ekranda görünce böyle çığlık çığlığa olacaklarını zannediyorlar ama öyle değil tabii ki.
Evet.
Sonrasında etkisi yansıyor hayatlarına.
Evet.
E, bu bizim için çok önemli. Diğeri de kötü dil. Maalesef oyunlarda kötü diller mevcut. Çocuk, e, yaş grubuna uygun dili olan uygun oyunlar tercih edilmeli.
Evet.
Her ne olursa olsun anne baba yine bir göz atmalı. E, bu dışarıdan, e, oyun konsolu için alınan oyun için de olabilir. E, uygulama, e, mağazalarından indirilen oyunlar da olabilir. Anne babanın önce bir göz atması, hatta çocuğundan sürekli duyuyorsa bir, e, indirip kendisinin de oynaması çok önemli. Tüm bunlar karşılandıktan sonra dikkat edilmesi gereken şey ekran süresi. Ekran süresi de aşılmıyorsa ve bu dört, e, adıma dikkat ediliyorsa o zaman çocuğumuz güvenilir bir oyun oynuyor diyebiliriz.
Evet. Peki, e, online'da e, bazı şeyleri yapmakla gerçek hayatta yapmak arasındaki fark nasıl öğretilmeli?
E, şimdi çocuklar teknoloji çağına doğdular. E, bizden çok daha fazla teknolojiyle iç içe büyüyorlar ve pandemi de buna böyle, e, tuz biber oldu.
Evet.
Daha da fazla online'da vakit geçirmeye başladılar.
Evet.
Aslında küçük yaştan itibaren, özellikle birinci sınıftan itibaren artık gerçek ve kurgu arasındaki farklardan bahsetmeye başlayabiliriz.
Hı hı.
Bu noktada bazen fark etmiyoruz ama, e, biz de onları destekliyoruz gerçek ve kurguyu ayıramamalarında.
Hı hı.
Ben mesela bu konuyu öğrencilerimle ele aldığımda E, deniz kızlarının olmadığına inandırdım, unicornlara inandırdım ama diş perisine inanmadılar. Çünkü diyorlar ki ama sabah kalktığımda yastığımın altında hediyem vardı, diş perisi var.
Evet.
<chuckles> Maalesef bazen biz de onları destekliyoruz ama bu küçük tatlı hikayeler belki de online'da sunulan şeyleri de destekleyecek ve daha tehlikeli sonuçlar doğurabilecek.
Hı hı. Evet.
Bu noktada biz de, e, çocuklarımıza net bilgiler vermeliyiz.
Evet. Evet.
Böylece onlar da daha net ayıracaktır.
Çok, evet. Peki sizin branşınızla ilgili de bilgi alabilir miyim? Siz neler yapıyorsunuz?
E, tabii ben bilişim teknolojileri öğretmeniyim. Önce Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünden mezun oldum. Ardından da Bahçeşehir Üniversitesi'nde Eğitim Teknolojisi alanında yüksek lisansımı tamamladım. E, ve benim çocuklar için yazdığım kitaplarım mevcut. Çünkü ben mesleğe ilk başladığımda bir, e, açık gördüm aslında. Çok önemli bir konu var, internet güvenliği. Çocuklar ister istemez internette ama onların dilinden, internette karşılaşabilecekleri tehlikeleri anlatan bir kaynak olmadığını fark ettim ve çocuk kitabı yazmaya öyle karar verdim.
Evet. Hı hı.
Şu an dokuz tane, e, çocuk kitabım bulunmakta.
Çok güzel. Bunların isimlerini ve fotoğraflarını da sizden rica ederiz veliler için.
Tabii, e, kısaca isimlerini söyleyebilirim şimdi. İlk Tekno Tavşan Tata ile Dijital Ayak İzini Öğreniyorum kitabım çıkmıştı.
Evet.
Şu an on yedinci baskısını gördü.
Çok,
Sonra Dijital Vatandaşlığı öğreniyorum. Tekno Tavşan Tata ile Dijital Vatandaşlığı öğreniyorum.
evet.
Ee, daha sonra anaokulu ve birinci sınıfa hitap etmek için Tablet Tobi, Telefon Tofi, Bilgisayar Boti ve biraz daha YouTube'da video izleyebilir miyim kitaplarım çıktı.
Evet.
Ve üç tane de etkinlik kitabı var. Bilişim Teknolojileri Etkinlikleri bir, iki, üç şeklinde.
Çok güzel. Bunların fotoğraflarını da sizden rica ederim. Olur mu?
Tabii, seve seve.
Şimdi kriminal zaman dilimi iki ile beş arası. Bunun için ne önlem almalıyız?
Evet.
Bu saatte oturan ve e, oynayan çocuklar oluyor mu?
E, maalesef, e, maalesef tehlikeli saatler. Hatta sizin de isimlendirdiğiniz gibi bu saatleri criminal saatler deniyor. Çünkü anne ve baba uyuduğu saatler, evde çocuğun ekranla baş başa kalacağı saatler. E, bu yüzden de, e, kendisini ka-, e, koruyamayacağı saatler olabilir. Tehlikenin farkında olmayabilir. Onu o an uyarabilecek bir yetişkin yok etrafta ve belki de merak duyduğu, gizli gizli girmek istediği oyunlar için en ideal saat. Böyle durumlar için, e, biz hep internet sözleşmesi öneririz. Ekran saatinin ile ilgili sözleşme yapılmalı ve bu saatte zaten çocuk ekranla baş başa kalmayacağını bilmeli. Bu maalesef nerede karşılaşıyoruz? Çocuğun sınırsız hakkı varsa, eğer bu konuda biz, e, sınırlarımızı net çizersek, çocuk bu kurala uyarsa, aile bu kurala uyarsa genellikle çocuklar da ne kadar diretse de bir süre sonra o ekran süresine uymaya özen gösteriyor. Ama sınırsız bırakırsak çocuk özellikle o saatleri arayabilir. Anne baba, e, uyuduktan sonra ekranı alabilir. Hatta bizim sıklıkla, e, haberlerde kötü, e, kötü haberler duyduğumuz, izlediğimiz Maalesef bu oyunlar genelde bu criminal saatlerde oynanıyor.
Evet. Evet.
Eee, kimse ayakta değil, çocuğu uyarabilecek bir etmen yok. Belki de zaten kulaklıkla gizli gizli dinliyor. O yüzden, eee, aileler şüphelendiğinde o saatleri kollamalılar. Gerekirse alarm kurup kontrol etmeliler. Eee, ekran saatleri değilse çocuğun, eee, dijital, eee, eee, cihazları kaldırabilirler eğer çocuğun da bu konuda kontrolsüzlüğü varsa ve mutlaka artık yardım almalılar.
Evet.
Yani bu noktaya geldiyse, çünkü bu oyunların tehlikeli sonuçları olabilir, artık bir uzman yardımı alınmalıdır.
Evet. Peki bu oyunlarda kahraman olmak isteği nedir? Kahraman modeller kimlerdir?
Eee, aslında çocuklar ister istemez, eee, oyunlardan etkileniyor, istedikleri videolardan etkileniyor, eee, kahraman rolüne girmek istiyorlar.
Evet.
Hatta ben küçükken şey vardı, bizde, bizde de mesela Pokemon çok, eee, meşhurdu ve Pokemon, eee, zanneden çocuklar oluyordu.
Evet.
Eee, bu konuda işte gerçekle kurgu farkını ayırt ettirebilmek, gerçek hayattaki olguların, oyunlardaki olguların farklı olduğunu çocukla konuşabilmek çok önemli.
Evet.
Eğer bu noktada çocuklar algı karmaşası yaşıyorsa uzmandan yardım almaktan çekinilmemeli. Eee, bu, bunlar o kadar hassas konular ki ve belki de bir seansta, iki seansta çocuğun çözebileceği şeyler ama bazen aile diretiyor. Eee, ama artık yirmi birinci yüzyıldayız.
Evet.
Bunlar çok, e, nasıl gripte doktora gidiyorsak bunları da artık aşmamız lazım ve hemen yardım alıp bu konuları çözmemiz gerekiyor.
Evet.
Böylece oyunlardan olumlu etkiler görürler.
Hı hı.
Teknolojiyi üretmek için kullanırlar. Olumsuz etkilerinden de sıyrılmış olurlar. Kahraman da olmak isteyebilirler. Bazen kötü karakter de olmak isteyebilirler. Bu noktada aileler destek alabilirler.
Evet. Evet. Peki e, oyunlar bağlantı ve ilişki sorunu yaşatıyor mu? Neden?
Şöyle, e, eğer biz ekran süresini, e, çocuğumuzda oturtamazsak ve çocuk çok fazla ekranda vakit geçirirse artık ilişkileri zarar görmeye başlar. Çünkü arkadaşları onunla vakit geçirmek istediğinde o tablet başından kalkmazsa ya da bilgisayar başından kalkmazsa bu sefer sosyal çevresini kaybeder. Çünkü o arkadaşlar, e, onu beklemeyecektir. Farklı arkadaş, e, grupları oluşturacaklardır. Bu esnada da, e, o arkadaşlık ilişkileri ilerlerken o geride kalacağı için, e, bu fırsatı da, e, kaybedecektir.
Evet.
Sonrasında tabii ki de bu sosyal hayatına yansıyacaktır. E, bu noktada eğer biz çocuğa ekran süresiyle ilgili doğru yönlendirme yaparsak hem, e, teknolojiyi verimli, e, ve yetkin şekilde kullanır hem de sosyal hayatını kaçırmaz, kendi hayatını kaçırmaz.
Hı
Bu noktada kilit şey ekran süresine dikkat etmek bence.
hı. Evet, çok güzel. Peki oyun bağımlılığını neler tetikler?
E, oyun bağımlılığını psikolojik sebepler, yalnızlık, aile içi çatışmalar, e, ya da aile içinde çatışma olmasa bile aile içinde kendini duyuramama, e, kendini kanıtlama isteği. Biz ma- maalesef toplum olarak böyle çocuk bizim için ailede çok dinlenecek şey değil gibi geliyor. Neyse ki yeni nesillerle bunu aşıyoruz. Ama çocuğun da dinlenilmeye, fikrinin alınmasına ihtiyacı var.
Evet.
Bu gibi durumlarda çocuklar kendilerini oyunlarda ispat etmeye çalışıyor.
Hı hı.
E, çünkü oyunlarda online bir çevre var. E, maalesef e, online oyunların çoğunda chat box var ve bu sefer yabancı kişilere karşı kendilerini kanıtlama e, isteğinde oluyorlar ki bu da tehlikeli bir kapıyı e, aralıyor onlar için.
Hı hı.
E, bu gibi sebeplerle çocukların çocuklarda böyle meyiller görebiliyoruz. Aileler biraz daha söz hakkı vermeli, değer verdiklerini, sevildiklerini hissettirmeliler. Ee, yoksa bağımlılığa dönüştüğünde artık hem sosyal hayatı hem okul hayatı olumsuz etkilenmeye başlıyor.
Evet.
E, aileden de tabii ki de zaman ayıramadığı için, ekrandan kopamadığı için aile ilişkileri de zayıflıyor.
Evet. Evet.
E, mesela şöyle çok kritik bir şey vardır. Çocuğa alternatif sunun.
Evet.
E, mesela bir anne baba Legoları yere döktüğünde çoğu çocuk gelir. Gelmeyecek çocuk yoktur. Ya da saklambaç oynamaya başladıklarında hemen çocuk katılır.
Evet.
Eğer çocuk buna rağmen gelmiyorsa artık bir bağımlılıktan bahsedebiliriz ya da endişelenebiliriz ve e, bunlar önemli konulardır.
Evet.
Hemen uzmanla görüşmek gerekir böyle durumlarda.
Evet. Peki zorbalık neden gelişir?
Zorbalık da gene aslında aynı sebepler.
Evet.
Kendisini kanıtlamak isteyen güç, e, zorbalığın şöyle bir yanı var.
Evet.
Güçlüden gelir hep zorba. Ya yakışıklıdır ya güzeldir, e, ya maddi olarak diğer ortamdaki arkadaşlarından daha güçlüdür ve bu gücünü kullanarak e, başkası zayıf olanın üzerinde e, etki kurmaya çalışır.
Evet. Evet. Hı hı.
E, zorbalığın şöyle bir detayı var.
Hı hı.
Mesela biri size kötülük yaptıysa bu direkt zorbalık denmez.
Hı hı.
Eğer karşınızdaki kişi devamlı olarak ve kasti bir şekilde sizinle uğraşıyorsa, o artık buna zorbalık diyebiliriz ve çocuklar arasında maalesef çok yaygın. Ee, bazen böyle birbirlerine takıyorlar.
Evet.
Yok e, ondan hoşlanmıyorum, hoşlanmıyorum. Aylarca birbirlerine bu zorbalığı yapıyorlar. Bir oyunda bir araya gelip bazen her şeyi de unutabiliyorlar. Çocuklar çünkü. Bu noktada ailelerin iyi yönetmesi gerekiyor.
Tabii.
Velilerin e, gerçekten iyi bir yol gösterici olması gerekiyor. Bazen çok e, küçük dokunuşlarla bunlar çözülebiliyor.
Evet.
Bazen de yanlış yönlendirmelerle daha da büyüyebiliyor.
Evet. Peki zorbalığın paydaşları kimlerdir?
Zorbalıkta dört tane paydaşımız var. E, zorbalığı yapan kişi zorba.
Evet.
Zorbaya çevresinde destek verenler, taraftarlar.
Zorbalığa uğrayan kişi kurban, bir de seyirci dediğimiz kitle var. Bunlar üzülürler, e, zorbayı fark ederler, kurbanı üzülürler ama bana da gelmesin, e, benimle de uğraşmasın kaygısıyla sessiz kalırlar.
Evet.
E, ama ben şöyle düşünüyorum, bence bir beşinci karakter de olmalı, beşinci paydaş da ve ona kahraman demeliyiz. E, ses çıkartan kişi.
Evet.
Çocuklara bu ses çıkartma olayını verirsek birçok noktada zaten işlerine yarayacaktır bence. E, zorbalıkta da işe yarayacak bir şey, bir, bir e, ters giden bir şey, olmaması gereken bir şey gördüğünde ses çıkart. Bunu bir yetişkine anlat, güvenilir bir kişiye anlat ki o olay çözülsün ki.
Evet. Hı hı.
Çünkü zorbalığın ana noktası şudur: bir yetişkin ortaya çıktığında, çocuk zorbalığında e, genelde zorbalık ortadan kaybolur.
Evet. Hı hı.
E, zaten zorbanın istediği karşısındakini sindirip onu konuşturam, konuşturmayacak, konuşmayacak konuma getirmektir. Bu noktada çocuğa teminat vermek gerekir.
Evet.
Böylece onlar da ses çıkarabilecektir.
Evet. Peki zorbalık ve sanal zorbalık arasındaki fark nedir?
Şöyle, normalde e, zorbalık, gerçek hayattaki zorbalıkta güçlü olan karakterin belirgin bir özelliği vardır. Biraz önce bahsettiğim gibi ya dış görünüşüyle diğerlerinden baskındır, ya maddi gücüyle diğerinden baskındır, ya harika oyuncakları vardır, oyuncaklarını kullanarak çevresine insan toplar, başkalarına kışkırtır gibi.
Evet.
Ama söz konusu sanal zorbalık olunca böyle bir ayrıcalığa gerek yok. Sanalda herkes zorba olabilecek güce sahip. Biraz e, teknolojiyi iyi kullansın yeter. Ama gerçekte öyle değil.
Evet.
Mesela sıska bir çocuğun e, çok güçlü bir çocuğu dövme, zorbalık yapma ihtimali çok azken internette tam tersi.
Evet. Hı hı.
E, bu yüzden daha da dikkatli olunmalı. Çünkü e, özellikle yaş ilerledikçe çocuk grubunda ve internette geçirilen vakit, internette kullanılan araçların sayısı arttıkça sanal zorbalık görebiliyoruz.
Hı hı. Peki sanal zorbalığa maruz kalan çocuklarda ya da yetişkinlerde de olabilir. Ee, ne tür adımlar atılmalıdır?
E, sanal zorbalık çok hassas bir konu. E, mahkemelere kadar gidebiliyor. Bu yüzden öncelikle size karşı ne yapılırsa yapılsın ya da çocuğunuza karşı bunu mutlaka çocuğu, çocuklarla konuşmak lazım.
Evet.
Bu üç adım çok önemli. Hiçbir şekilde cevap verme, engelle.
Hı hı.
Neden bu önemli? Çünkü mahkemeye giden olaylar gördüm. Ee, siz cevap verdiğiniz an eğer o sinirle e, ters e, ya da uygun olmayan bir yanıt verirseniz bu sefer gereksiz yere siz de suçlu konumuna düşebilirsiniz. E, yanlış anlaşılabilirsiniz. Zaten ortada bir haklı e, haklıyken ve haksız varken hemen engelleyip hiç müdahil olmadan, onun içine girmeden o çekişmenin e, cevap vermeden engellemeliyiz. İkincisi kanıt toplamak. Bu çok önemli. Çünkü artık birçok platformda karşılıklı olarak mesaj silinebiliyor.
Hı hı.
Sadece kendinizden değil, karşı tarafta görünen mesajı da silebiliyorsunuz. O yüzden ekran görüntüsü almak gibi kanıtlar toplanmalıdır.
E, ki olay büyürse diye elimizde kanıtlar olsun. Üçüncüsü de güvenilir bir yetişkine anlatmak. İşte bu üçüncü adımda çoğu çocuk takılıyor.
Hı hı.
Çünkü e, bir ailesinin anlamayacağını ve kızacağını, sonrasında da ceza alacağını düşünüyorlar ve birçok e, zorbalığa maruz kalıyorlar.
Evet, veya üzüleceklerini de düşünüyorlar.
Burada aile...
Annemi babamı üzmek istemedim diyen çocuklara da rastlıyoruz.
Evet. Kesinlikle öyle. Çok güzel bir noktaya değindiniz.
Evet.
Bazen de üzmek istemiyorum diyor ve katlanıyor. Oysa ki anne baba bilse belki bir gün içerisinde onu çözecek. E, bu noktada anne baba teminat vermeli.
Hı hı.
Hani ne olursa olsun, ne kadar kötü olursa olsun bize anlatabilirsini e, çocuğa hissettirmeli.
Evet.
Hani o kapı sonuna kadar açık olmalı. Çünkü internette e, birçok şeyle karşılaşabilirler. Bu noktada e, en kötü aileme anlatırım ve onlar beni kurtarır güvenini hissetmeliler. E, bu gerçekten çok çok önemli.
Evet. Peki ebeveynler sanal zorbalığa karşı neler uygulamalılar?
E, sanal zorbalığa karşı çocuklarda gü- güvenli internet kullanımı ile ilgili bilinç oluşturmalar. Mesela nereden zorbalık görebilir çocuklar? E, tabii ki önce yakınlardan görebilirler. Sınıf ve okul arkadaşlarından gelebilir. Bununla birlikte online oyunlardan gelebilir. İşte yaş sınırına uyan oyunları seçtiğimizde zaten çoğu chat barındıran oyunları oynayamayacaklar. E, bu noktalarda anne baba kontrollü davranırsa, e, çocuk da sık sık sohbet ederse, sohbet çok önemli bence.
Hı hı.
E, inanılmaz açılıyorlar. Sizin onu onları dinlediğinizi fark ettikleri an ve hani can kulağıyla dinlediğinizi, söyledikleri şeyleri önemsedikleri, önemsediğinizi hissettikleri an, ya bir oyunda bana böyle olmuştu, bana böyle dediler, ben hemen engelledim ya da ben korktum gibi hemen anlatmaya başlıyorlar.
Evet.
Bu noktada anne ve baba bol bol sohbet etmeli bence çocuğuyla ve e, bir şeyler sezdiği an hemen müdahale edip e, bir zorbalık varsa ondan kurtar, kurtarmalı.
Evet. Peki benim sorularım bunlar. Sizin ekleyeceğiniz bir konu var mı?
Yok, çok teşekkür ediyorum Işın Hanım. Çok e, keyifli geçti. Nazik davetiniz çok mutlu etmişti beni zaten. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Dilerim bundan sonra başka konularda da tekrar sohbet ederiz.
Umarım, umarım. Çok teşekkürler.
Peki, görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.